Öğretmenin biçim verdiği çamur, toprak olur, vatan olur, meyveleşir dallarda. Öğretmenin gülümsettiği yüz, çiçek olur, insan olur, renk renk açar baharda. Öğretmenin renk verdiği boya, sanat olur, bayrak olur, dalgalanır rüzgarda. Baş öğretmenim, müdürüm, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Siz bize dini öğrettiniz. Sayfa sayfa bilgi içinde sevgi öğrettiniz. Gökyüzündeki meleksiniz gözümüzde. Sizi çok seviyoruz Büşra Hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ceren öğretmenim. Merhaba Ceren Hocam, ben Gamze. Bugüne kadar bizimle işlediğiniz bütün dersler eğlenceli geçti. İyi ki bizim beden öğretmenimizsiniz. Bize çoğu şeyi öğrettiniz. Parkurlar, oyunlar, yarışmalar. Bize bunları yaşattığınız için sizi çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Yarından istediğiniz ne varsa muhakkak sizi bulsun. Gönlünüzden geçen dilekler bir an önce gerçek olsun. Mutluluk ve huzur her an yanınızda olsun. Orhan öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Benim canım öğretmenim, Kur'an'ı, Arapçayı, dinimizi öğretiyorsunuz. Daha küçüktük, geçen sene geldik. Bize çok şey kattınız. İyi ki varsınız Ayşenur Hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Özlem öğretmenim. Merhaba Özlem öğretmenim, ben Elana. Sizinle daha yeni tanıştık ama sizi çok sevdim. Ben müzikte kendimi geliştirip size sürprizler yapmak istiyorum. Sevgili Sara öğretmenim, benden size kısa bir mektup. Merhaba Sara hocam, ben Elana. Sizi uzun zamandır tanıyorum ve tanıdığım zamandan beri sizi çok seviyorum. Ablamın sınıf öğretmeni olduğunuz zaman benim de sınıf öğretmenim olmanızı çok istiyordum. Çünkü sizin samimiyetinize güveniyordum. Sizi çok seviyordum. Hala çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Sefa Hocam, sizi pek tanımasam da çok iyi bir hocaya benziyorsunuz. Sizin sayenizde belki birçok öğrenci Türkçe hocası olurlar. Sizinle virgülü, soru işaretini, ünlemi öğreniyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili Abdullah öğretmenim, siz bize Türkçeyi öğrettiniz, ana dilimizi öğrettiniz, virgülü, noktayı, soru işaretini öğrettiniz. Sizinle derslerimiz eğlenceli, komik ve çok zevkli oluyor. İyi ki bizim Türkçe öğretmenimizsiniz, iyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Daha küçüktüm, çok küçüktüm. Elim kalem tutamazken kendimi geliştirdim. Başladım resim yapmaya. Bir öğretmenim vardı ortaokulda. Resimlerimde yardım ederdi her zaman. Çok severim ben Dilek öğretmenimi. Buradan kutlarım onun Öğretmenler Günü sevincini. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Dilek öğretmenim.
Dilek Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Siz çok çalışıyor ve çabalıyorsunuz. Çocuklara şefkatle yaklaşıyor ve saygı gösteriyorsunuz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Mutlu Hocam.
Mutlu Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizin için kutlu, bizim için mutlu bir gün. Nasıl biz çocuklar için bir bayram varsa sizin için de bugün bir bayram. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Kutlu Hocam.
Kutlu Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi tanımasam da her öğretmen güzel öğreticidir. Bütün öğrencilere geçen emekleriniz için çok teşekkür ederiz. Nazlı Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Nazlı Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Küçük yüreğim, sığmıyor sevgim. Taştı sevincim Mete öğretmenim. En güzel duygum, en doğru bilgim. Canımsın benim Mete öğretmenim.
Mete Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Siz çocuklara ahlakı, güzelliği ve temizliği öğrettiniz. Sizin sayenizde yeni nesiller daha iyi yetişiyor. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Hatice Hocam.
Hatice Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, fen dersini sizinle öğrenip sevdim. Hayatımızda fen olmazsa olmazdır. Bu sizin sayenizdedir. Anlatırsınız hareketi, hızı arttıran kuvveti, fen dersini ışık saçarak anlatırsınız, gözlerimiz kamaşır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Esra Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sensin İngilizceyi sevdiren bütün konuları. Senin sayende İngilizceyi öğrendik. Rahatça iletişim kurabiliyoruz. Senin sayende bir sürü öğretmenler yetişiyor. Bütün emekleriniz için teşekkür ederiz. Ece Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ece Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Siz çocukları çok sever ve onlara ilgi gösterirsiniz. Çocuklar için gayret gösterirsiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Necip Hocam.
Necip Hocam,
Matematiği sevdirdin bize. Asal sayıları, kümeleri ve asal çarpanları öğrettin bize. Matematiğin dört temel işareti vardır. Toplama, çıkarma ve bölmeyi öğrettiniz bize. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun sayın öğretmenim.
Bir öğretmenim olmalı, yeri, göğü, toprağı, taşı. Bir öğretmenim olmalı, bulutu, yağmuru, denizi, balığı, ağacı. Bir öğretmenim olmalı, kimim, neyim, nasılım. Bir öğretmenim olmalı, nasıl olmalıyım. Bir öğretmenim olmalı, dünü, bugünü, belli ya. Bir öğretmenim olmalı, İpek öğretmenim olmalı. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.